Kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle e, bundan önceki videolarımda beni takip ettiğiniz için ve desteklediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu videomda sizlere örnek olması amacıyla bir kilo hamsi getirdim dükkandan. Bunun sebebi ise e, yapılan bir yanlışı sizlere anlatmak olacak. Bu zaman balığı müşterilerimiz şu şekilde temizliyor. Tek tek balıkları suya tutuyorlar. Bunu yaptıktan sonra balığın üzerindeki parlaklığı ve parlaklığı gidiyor. Ayrıca bu içindeki eti dağılıyor ve bu şekilde geliyor. Yani kılçığı çıkmak üzere oluyor. Bundan dolayı ve sanılıyor ki bunu sürekli yaptığımız için bir denemesini yapalım birkaç tane ve sonrasında görelim. Balık bu şekilde temizlenmemesi gerektiği için balıkta ister istemez bir yumuşama ve renginde solma oluşuyor. Ve buna bundan dolayı da deniyor ki bu balık bayat. Yapılması gereken doğru şekli anlatacağım. Bir tane kabımızı alıyoruz. Buna normal sıcak olmaması gereken suyu dolduruyoruz. Temizleme sonrasında müşterilere verirken yaptığımız için bir tane süzgeç alıyoruz elimize. Süzgecimize
Baba.
he? Öncelikle balığı süzgece döküyoruz. Bu şekilde suyun içerisinde ezilmemesi gerekiyor çünkü. Bu şekilde bir işlem yapıyoruz. Ve balığın zaten gerekli olan temizleme kısmı burada pisliği kalıyor. Bunu birkaç defa bu şekilde uyguluyoruz. Ama kesinlikle balığı ezmiyoruz.
Bu şekilde uygundur. Bunu yaptığımız zaman hiçbir şekilde balık ezilmeyecektir. Rengini ver, atmayacaktır. Rahatlıkla yiyebilirsiniz. İsterseniz, isteyenler bu, bu suyu birkaç defa değiştirebilir. Onda hiçbir sakınca yok. Ama kesinlikle balığı fazla bir ezici şekilde dokunmuyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videom hakkındaki yorumlarınızı bekliyorum. Ayrıca abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.